Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Meslektaşım Şükrü Kamber'le birlikte bugün Orta Doğu'yu ve Avrupa'yı konuşacağız. Türkiye'yi konuşacağız değerli izleyicilerimiz. Bir dönüm noktası, haritalar değişiyor. İnsanlar akın akın bir yerden bir yere gidiyor. Göçler vesaire derken değerli izleyicilerimiz, yeni bir dünya düzeninin içerisinde olduğumuzu artık net olarak söyleyebiliriz. Şükrü abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle sana şunu sormak istiyorum. Şimdi Orta Doğu'da en büyük terör örgütlerinden bir tanesi PKK.
Evet.
Almanya başta olmak üzere pek çok Avrupa ülkesi, hepsi diyebiliriz neredeyse, terör örgütü PKK'yı yıllarca besledi, doyurdu, silah verdi, para verdi, teröristlere ev sahipliği yaptı. Peki şimdi ne olacak? Yine İngiltere'de biliyorsun terör yandaşlarına bir operasyon düzenlendi falan. Şimdi Orta Doğu'da bir savaş var. Bundan sonra terör örgütü PKK ve Avrupa boyutu hangi hale gelecek?
Şimdi PKK-Almanya ilişkisi Avrupa ilişkisinden önce özellikle PKK-Almanya ilişkisini biraz tarihsel bir açıdan yaklaşmak istiyorum. Neden Türkiye'de PKK'da dahil Marksist, Leninist, sol, komünist örgüt üyeleri hep Almanya'ya sığınır? Bunu lütfen herkesin bir düşünmesini istiyorum. Yani mesela İngiltere'ye o kadar olmaz. Kısmen Fransa'yadır. İspanya'ya gitmez adam. Başka yere gitmez. Almanya'ya gider. Neden? Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü bunun tarihsel bir arka yapısı var. 1915'te bize atfedilen Ermeni tehcir diye anılan Ermenilerin Türk köylerine saldırması üzerine Osmanlı'nın yaptığı operasyonları hatırlarsan Alman komutanlar yönetti. O zaman Osmanlı ordusunun başında Almanlar vardı. Dolayısıyla Ermenileri aslında bugün Kürt diye önümüze konan bu PKK ve Marksist-Leninist bu bütün ayrılıkçı, radikal, silahlı mücadeleyi öngören yapıların tamamının yapısı Kürt falan değildir. Bunların çoğu Ermeni kökenlidir. O dönemdeki Ermenilerin Türkiye'nin değişik bölgelerine sevk edildi, dağıtıldı ve bu dağıtımı yapan ordunun yönetiminde de Almanlar vardı. Hatırlarsan pek çok Türk subay bu işe karşı çıktığı için Osmanlı subayı da öldürüldü. Şimdi dolayısıyla Almanya'nın elinde o dönemden kalma Türkiye'nin hangi mezrasında, hangi köyünde Ermenilikten Türk ismi almış, değişmiş, Türkleşmiş güya o Ermenilerin ya daha doğrusu o insan kaynağının listesi var. Dolayısıyla özellikle Alman vakıfları aracılığıyla yüzyılımız boyunca, 20. yüzyıl boyunca, Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca Almanlar Bu yapı üzerinden Türkiye'nin hep içerisinde oldu ve bütün sol sendikalar aşırı diyelim, yani sendikalık anlamı söylüyorum. Yani komünist, Marksist, bölücü zihniyete sahip herkesin hamisi Almanya'dır. Sebebi de budur. Çünkü bu ilişki hiç kopmadı. Alman vakıfları üzerinden Türkiye'deki bu Ermenilerden kalma Kürt görünümlü ama aslında altına değiştiğinde Ermeni çıkan yapıyı, o insan kaynağını Almanya uzun yıllardır yönetti ve bundan yararlandı. Dolayısıyla bu yapı aynı zamanda PKK'nın da ana kaynaklarından bir tanesi olduğu için Almanya için PKK çok çok önemli, vazgeçilmezdir. Peki buna rağmen şu anda Suriye'de bir, senin de dediğin gibi haritalar değişti. 12-13 günde muazzam bir operasyonla Esad devrildi. Suriye'nin gerçek sahipleri Suriye'nin başına geçtiler. Yakında da bir sistem kuracaklar. Peki Almanya'dan bu kadar PKK'ya hamilik yapan Almanya'dan neden bir ses soluk çıkmıyor? Çıkamaz. Çünkü biz bütün seninle konuşmalarımızda ne diyoruz? Almanya'nın ve genel olarak Avrupa'nın önümüzdeki dönemde rahata erebilmesi için, kendisini şu anda sıkıntıya sokan enerji darboğazlarını aşabilmesi için, stratejik işler için Türkiye ile ortaklık yapmaya ihtiyacı var. Yani şuraya gidiyoruz. Çok yakın zamanda nasıl İngiltere'de 9 tane PKK'lı tarihte görülmemiş bir biçimde İngilizler operasyon yaptıysa, yakında Almanya'da PKK'lılara karşı Türkiye'den iltica eden veya Türkiye'ye küfrederek bu ülkeye vatan haini yapan insanlara yönelik operasyon olursa şaşmayalım. Bu Türkiye'nin artık dünyada ve bölgedeki gücünün yansımalarıdır. Almanlar ve Avrupalılar geleceklerinde Türkiye ile partner olmak zorundalar. Çünkü Ruslarla büyük bir kavgaları var. Yanlarındaki büyük bir güç. Rusya unutmayacak onların bu Ukrayna Savaşı'ndaki duruşlarını. Ama tarafsız kalan ve her tarafla konuşabilen bir ülke olarak ve de çok güçlenmiş bir ülke olarak Türkiye ile bir arada olmak zorundalar. Bütün bu tarihsel arka plana rağmen nasıl Afganistan'dan Amerika çekilirken uçaklardan dökülen Afganları, işbirliklerini, Afgan değil, o işbirlik şerefsizler onlar, normal Afganlı değil. Aynı şekilde yakında da biz o Rakka'da, o Fırat'ın doğusunda, Amerikan bayrağının altında şu anda serinleyen PKK ve YPG'lilerin, YPG'lilerin de yani PKK o teröristlerin de yakında sembolik olarak o uçak tekerleklerine düştüğü görüntüleri göreceğiz. Buna ne Almanya'nın sesi çıkar ne Amerika'nın gücü yeter. Bunların hep beraber yaşayacağız. O yüzden PKK'nın artık uzun vadede Almanya ve Avrupa arasında, Türkiye arasında bir problem olmaktan acilen çıkması lazım.
Şimdi Avrupa'nın aslında biz bu olaylarda ne kadar iki yüzlü olduğunu görüyoruz. Almanya başta olmak üzere. Yıllarca Türkiye'ye biz sizin müttefikiz, biz sizinle çok iyi işler yapacağız, önemli bir partneriz diye açıklamalar yaptılar. Bu yıllardır yeni olan bir şey değil. Ama diğer taraftan terör örgütü PKK'yı ve PKK'lıları kucakladı, ev sahipliği yaptı. 40 bin vatandaşımızın şehit olmasına neden oldu. Evet, eli kanlı terör örgütünü bir taşeron olarak kullandı. Böyle bir Almanya.
Değerli izleyicilerimiz, artık devir değişti. Haritalar yeniden çiziliyor. Öyle ya da böyle terör örgütü PKK'nın beli kırılacak. Almanya özellikle enerji konusunda Türkiye ile birlikte hareket etmek zorunda. Daha önce bizim siyasetçilerimiz sadece temennide bulunuyordu. Gidip bu insanların amiyane tabirle kapısında bekliyordu. Bunlar gerçek. Ama artık Almanya ve diğer Avrupa ülkeleri Türkiye ile gerçek bir müttefik olmak zorunda. Bakın 60 yılı aşkındır biz Avrupa Birliği'nin kapısında bekliyoruz. Neden? Hangi ekonomik şartları sağlayamadığımız için biz Avrupa Birliği'ne giremiyoruz? Ya da gerçek neden ne? Sürekli bahaneler uyduruluyor arkadaşlar. 60 yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında bekletilen bir ülke var mı? Hangi ülkenin Avrupa Birliği'ndeki bu ülkeleri sayalım. Hangisinin ekonomisi bizim kadar güçlü? Bir örnek vereceğim. Bakın Avrupa Birliği'ne üye olmak için toprak sorununuzun olmaması gerekiyor. Kıbrıs Rum kesimi toprak sorunu olan bir yer. Yani sözün özü şu. Bunların biz ne kadar ikiyüzlü, Türklere ve Müslümanlara karşı ne kadar ikiyüzlü politika yürüttüklerini anlatmaya çalışıyoruz. Evet, Suriye'de bugün bu olaylar oluyor. Türkiye güçlü konumda çünkü sahada. Evet, Almanya tabii ki Türkiye'nin kapısına gelecek. Ama biz insanca ve gerçekten çıkar ilişkilerinin karşılıklı ve eşit olduğu bir ilişki istiyoruz Almanya'dan Türkiye olarak. 5,5 milyon vatandaşımız Almanya topraklarında yaşıyor. Artık biz Almanya'nın ekonomisinin en önemli çarkları haline gelmişiz. Almanya bunu kabul etmiyor. Ama artık edecek. Bu tablo bize bunu gösteriyor. Yani iki yüzlülüğü bırakması lazım bu Avrupa'nın.
Şimdi bir de uydurma bazı senaryolar var. İşte Suriye 3'e bölünecek. Efendime söyleyeyim. Eyaletlerde bölünecek. Böyle Türkiye'de hala kafasını batıya yöneltmiş, batı tarafından eğitilmiş, batıyı kusursuz ve yüksek yukarılarda gören o müstemleke kafası hala bu teraneleri dile getiriyor. Bu bir temenniden öte bir şey değil. Amerikan istihbaratının kuruluşlarından Rand Corporation'ın 97'de bir raporu var. O raporda bunlardan bahsediliyor. İleride Suriye bölünecek, işte 3'e bölünecek. Ama o raporda Esed'in devletinin devam edeceği, PKK'ya bir de PKK'ya yani Kürtlere diyorlar ama tabii o Kürtler Kürt kardeşlerimiz değil oradaki. Demin dediğimiz gibi Ermenilerden kırma, Kürt görünümlü Ermenilere bir devlet kurdurulması. Üstte de bir yerlerde birilerine, kalanlarına üçüncü bir devlet. Şimdi 10 günde tereyağından kıl çeker gibi ülkedeki Rejimi yerle bir eden o muhaliflerin arkasındaki kurmay zeka sence buna izin verecek mi? Madem o kadar güçlüler bunlar. Münbiç 3 saatte gitti. Münbiç tamamıyla PKK'nın kontrolünde bir yerdi. 3 saatte tertemiz oldu. Şimdi Fırat'ın batısı denilen şu anda bütün operasyonların olduğu bölge biraz rahatlasın, kendine gelsin. Sıra doğuya da gelecek. Bakalım o zaman göreceğiz. Abileri Amerika, abileri Almanya, abileri başkaları bunlara ne yapacaklar? Türkiye kendi beka sorunu olduğu yerde ne Amerika'yı dinler, şu anda o durumdayız, ne başkasını dinler. Yarın güç zor olduğu yerde bir yerden sonra baktı ki bu işler olmuyorsa Amerika'da yapacak ki Türkiye gibi büyük bir ülkeyle çatışmaktansa ne olacak yani o YPG'yi kurban etmekten kolay ne var? Onların hiçbir sonu ve geleceği yok. Yani Amerikalıların kendi hazırlayıp kendi yaptıkları ama şu anda bir fiil sahada paramparça olan planları gereği orada bir Kürt devletinin kurulmasına Türkiye izin vermez.
Ya şimdi hep anlatıyoruz. Terör örgütü PKK konusuna çok girmek istemiyorum ama olaya artık ekonomik bakmaları gerekiyor Avrupa'nın da Amerika'nın da. Türkiye'den daha güvenilir bir partner var mı kardeşim? Hepsi kabile devleti. Koymuşlar bu ülkelerin başına birer soytarı, kral mıral diyorlar bunlara. Bunları tokatlıyorlar. Hiçbir kurumsal yapıları yok vesaire yok. Hiçbir güçleri de yok bunların. Gördük yani Esad denilen hokkabaz ülkeden kaçtı. 60 yıllık zulüm bitti. Yani bunların bir güçleri de yok.
Güçler o zindandaki zavallı kadınlara, çocuklara yetiyor bu alçakların, alçak Esad'ın. O gördün değil mi hapishaneden yerin 7-3 kat altından çıkan insanların gözlerini. O şerefsiz diktatörlerin güçleri o zavallı insanlara yetiyor.
İşte kim destekliyor abi bunları? İşte şunu anlatmaya çalışıyoruz. İşte bu Batı dediğimiz ülke bu zalimleri destekliyor. Mazlumdan yana değil gerçekten. Türkiye diyor ki gelin kardeşim bu petrol yataklarını birlikte bir şekilde işletelim. Ya Doğu Akdeniz'de hep anlatıyoruz. Ya gelin diyor bu sondajı vuralım birlikte kazanalım diyor. Buna da yanaşmıyor. Yani bunların ne kadar acımasız olduğunu, Batı'nın insanlıktan nasibini almadığını, mazlum gördüğünüz bir tane görüntü var abi. Çok üzüldüm. Hapishaneden bir tane çocuk çıkıyor. Allahu Ekber diyor. Ne oluyor diyor. Çünkü çocuk doğduğunda hapishanede çıkıyor, böyle insanları görüyor falan.
Orada büyümüş.
Ya kardeşim hangi petrol bu çocuğun bu halinden daha değerli ya? Ekonomi tabii ki önemli ama bu Batı, bakın terör örgütü PKK'yı Almanya'nın desteklemesini bahsettik. İşte bu zalimlere destek verdiler. Şimdi inşallah bölgede savaş kolay kolay bitmez ama en azından insanlar nefes alacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Temennimiz o yönde.
Kıymetli izleyicilerimiz, beni takip eden tüm izleyicilerimizin bileceği üzere Türkiye'de şu anda emlak yatırımı yapmanın çok çok avantajlı olduğunu ifade etmiştim ve yine Türkiye'de fiyatları, konumları ve sahip olduğu fiziksel özellikleriyle fırsat olan daireleri, evleri sizin ekranlarınıza getireceğimi ifade etmiştim. Nitekim biz bunlara başladık biliyorsunuz. Şimdi Ekranlarınıza çok çok önemli bir lokasyonda İstanbul'da, İstanbul Beylikdüzü metrobüs istasyonuna sadece 100 metre mesafedeki çok özel bir daireyi getireceğim. Lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza gelecek olan bir fırsat. Değerli izleyicilerimiz, Beylikdüzü'nün en gözde lokasyonundayız. Hemen yanında metrobüs, hemen yanında yine toplu taşıma araçlarının bulunduğu ana yolun yanındayız. Hemen bu binanın girişinde bir resepsiyon sizi karşılıyor. Resepsiyonda özellikle benim gerçekten hayran olduğum el işçiliğiyle yapılan camlarla görüyorsunuz. Muhteşem bir dekorasyon var. Hem cam hem de mermer. Evet değerli izleyicilerimiz, burası özel bir lokasyonda özel bir bina. Burada gerçekten ev sahibi olmak, daire sahibi olmak büyük bir şans. Şimdi anlatacağım bu daireyi ister iş yeri olarak isterseniz de konut olarak kullanabilirsiniz. Evet, gelin hep birlikte bu daireyi gezelim. Daireye girdiğimizde sol tarafta hemen özel bir tasarımla yapılmış portmanto var. Daireyi satın alacak olan kişi de aynı zamanda bunun da sahibi olacak. Ekstradan bir harcama yapmasına gerek yok. Şimdi daireye girdikten sonra hemen sağ tarafta salonumuz var. Önce salona bakacağız. Ardından da diğer odaları, mutfağı, banyoyu gezeceğiz. Evet, kapılar gördüğünüz gibi portmantoyla aynı tasarım. Yani burayı yapan mimarlar gerçekten özel bir tasarım yaptılar. Sadece bu binaya ait bir tasarım. Şimdi salondayız. Salonun tam 3 tane cephesi var. Bu tarafta balkon, yine bu tarafta ana yola çok yakın bir lokasyon olduğunu ifade etmiştim. Burası Beylikdüzü metrobüs istasyonuna sadece 100 metre yürüyerek sadece 3-4 dakika mesafede olan özel bir lokasyon. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu salonda yine aynı şekilde özel bir köşe yapılmış. Buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Yine bu daireyi alacak olan kişi bu daireye hiçbir masraf yapmasını gerektirecek durum yok. Her şeyi hazır. Eşyalarınızı getireceksiniz ve ister kiraya verin, isterseniz yaşayın. Biraz sonra kira gelirini açıklayacağım.
Fiyatını da açıklayacağım. Gördüğünüz gibi ferah, çok aydınlık, özel bir tasarıma sahip salon. Yani tavanlarına baktığımızda yüksek tavan ve bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz şunu da söyleyelim. Duvarlarda özel, gerçekten çok pahalı ve güzel duvar kağıtlarıyla kaplanmış vaziyette. Değerli izleyicilerimiz, salondan çıktıktan sonra hemen sağ tarafımızda dairenin mutfağı bulunuyor. Gelin hep birlikte özellikle de hanımların büyük bir dikkatle izleyeceğini düşündüğüm mutfağa geçelim. Evet, ne dedik? Hanımların en çok sevdiği yer bence. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu mutfakta her şey hazır. Burada mikrodalga hazır, fırın hazır. Yine bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz buzdolabı da burada hazır vaziyette. Yani ekstradan sizin beyaz eşyalar almanızı gerektirecek bir durum yok. Yine değerli izleyicilerimiz burada bulaşık makinesi de hazır vaziyette. Mutfak dolapları yine özel tasarım. Gerçekten şu an bunları yapmaya kalksak sanıyorum bu mutfak için ciddi bir para harcamamız gerekiyor. Yine değerli izleyicilerimiz burada ocak da hazır, doğal gazlıdır. Merkezi ısıtma sistemine sahip. Yani kullanmadığınızda herhangi bir ücret ödemezsiniz. Yine Teka marka davlumbaz da burada mevcut. Evye ya da musluklar da hepsi birinci sınıf, birinci kalite. Bunun altını da çiziyorum. Yani özel bir daire, güzel bir daire. Gerçekten sıfır masrafla ister yaşayabileceğiniz, isterseniz de ciddi bir kira geliri elde edebileceğiniz bir daire. Değerli izleyicilerimiz, dairemizin koridoruna geliyoruz. Sağ tarafımda bir oturma odası var. Sol tarafımda ise banyo, tuvalet var. Şimdi öncelikle oturma odasını sizlere göstermek istiyorum. Evet, oturma odası geniş, ferah ya da çocuk odası olarak da burayı kullanabilirsiniz. Bu daire 2+1 olarak geçiyor. 160 metrekare, yani geniş, ferah bir daire ve binanın 9. katında. Buradan çıktıktan sonra hemen karşımızda ise dairemizin banyosu bulunuyor. Bu dairede 2 adet banyo var. Bir tanesi yatak odasında, bir tanesi ise karşımda görmüş olduğunuz banyo.
Evet, değerli izleyicilerimiz, banyosu da geniş, ferah bir banyo. Burada duşakabin, bunun yanı sıra lavabosu var. Buraya da arzu ederseniz çamaşır makinenizi koyabilirsiniz. Gerçekten özel tasarımlarla burası dizayn edilmiş. Yani aynasından kullanılan evyesine kadar çok hoş. Yani en azından ben çok beğendim. Burayı alacak olan kıymetli izleyicimizin de beğeneceğini düşünüyorum. Çünkü doğru bir yatırım. Yani bunu net olarak size söyleyebilirim. O nedenle bu ve benzeri daireler olduğunda kesinlikle kaçırmamanızı, Türkiye'de yatırım yapmak istiyorsanız, geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız önemli olduğunu düşünüyorum. Banyodan çıktıktan sonra hemen sol tarafımızda ise dairemizin yatak odası var ve bu yatak odasında da bir banyo var. Şimdi sözü fazla uzatmadan gelin hemen orayı birlikte gezelim. Geniş, ferah, içerisinde ebeveyn banyosu bulunan yatak odasındayız. Kıymetli izleyicilerimiz, bu ve benzeri dairelerin şöyle bir özelliği var. Şunu söylememizde sanıyorum mahsur yok. Gerçekten burada yaşayacak olan insanlara ciddi bir konfor sunuyor. Ferah, rahat, lokasyonu çok çok önemli. Bu yatak odası hayli geniş bir yatak odası. Bakın değerli izleyicilerimiz, burada yine dolap var. Bu dolaba istediğiniz özel eşyalar konulabilir. Bu dolap şu anda bu dairenin sahibi tarafından kullanılıyor. Değerli izleyicilerimiz, bakın. Bu daire yapıldığı tarihten bu yana, yani yeni bir daire burası ve sadece yılda 15 gün kullanılan bir daire. Sıfır diyebiliriz. Sıfır ayarında bir daire. O nedenle bu daireyi alacak olan kişi, kıymetli izleyicimiz, sıfır bir daire aldığını düşünebilir. Burası gördüğünüz gibi ferah bir yaşam alanı, bir yatak odası. Şimdi değerli izleyicilerimiz, burada şunu da altını çizelim. Burada yine ebeveyn banyosu olduğunu ifade etmiştim. Burası da tıpkı diğer banyo gibi geniş, ferah bir banyo. Şimdi arzu ederseniz değerli izleyicilerimiz, dairemizin salonuna gidelim ve hepinizin merakla beklemiş olduğu fiyatını açıklayalım.
Salondayız ve bence videonun yine merakla beklenen yerindeyiz. Dairemizin fiyatı. Değerli izleyicilerimiz, bu dairemizin öncelikle kira getirisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu daire net tüm vergiler düştükten sonra aylık kira getirisi minimum 50.000 TL. Evet, 50.000 TL net. Bunun yanı sıra burayı arzu ederseniz bir ofise de kiraya verebilirsiniz. Çünkü bu binada ofisler de var, konut olarak kullanılan daireler de var. Bu artık sizin takdirinize kalmış bir şey. İsterseniz kendiniz yaşayabilirsiniz. Gelelim fiyatına. Kıymetli izleyicilerimiz, bu özel dairenin fiyatı sadece 6 milyon lira. Peki bizim kanalımızın izleyicileri için ne kadar? Özel bir indirim var. Sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel 5 milyon 700 bin TL. Siz şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla dünyanın neresinde olursanız olun irtibata geçtiğinizde ve beni izlediğinizi söylediğinizde arzu ederseniz WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Daire ile ilgilendiğinizi söyleyebilirsiniz. Bu özel fiyattan bu daireye sahip olabilirsiniz. 5 milyon 700 bin TL. Dairenin satış fiyatı. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden bu özel lokasyondaki bu daireye sahip olacak kıymetli izleyicimize hayırlı uğurlu olsun. Şunun altını çiziyorum. 40 yılda bir ayağınıza gelecek olan çok çok önemli ve özel bir daireyi anlatmaya çalıştım. Artık geleceğe dair adım atmak istiyorsanız bana göre düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Beni takip edenlerin yakından bileceği üzere ben özel, gerçekten alıcısına kazandıracak olan daireleri, gayrimenkulleri sizlere anlatıyorum. Evet, benden bu kadar. Beni gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte güzel bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.